Eğer bana ressam olarak felsefeden faydalanıyor musunuz derseniz söyleyeyim, hayır. Alogos diyorum ya, zaten felsefenin dışına çıkıyorsunuz. Aslında bütün o ampirisizm, rasyonalizm ve materyalizm, idealizme baktığınız zaman onların aile içi tartışmalar olduğunu görürsünüz. Aile kavgaları <laughs> bizdeki tabirle. Bilim olarak anılan Batı bilimi doğrudan Aristoteles üzerine kuruludur. Platon ve Aristoteles arasındaki geçiş, Platon'un ontolojisi gerektiği biçimini az önce söylemeye çalıştığım haliyle anlaşılamamasının enteresan maliyetleri vardır. Günah keçisinin Platon yapılması gibi.
Bugünkü misafirimiz İTÜ Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi ve aynı zamanda Güzel Sanatlar Bölümü Bölüm Başkanı. Kıymetli hocamız Doçent Doktor Oğuz Haşlakoğlu. Hocam, Whitehead'in çok popüler bir sözü var. Tüm Batı felsefesi külliyatı Platon'a düşülmüş dipnotlardan ibarettir diye bir sözü var. Ve sizin de derslerinizden duyduğumuz, bildiğimiz Batı külliyatının aslında bir şekilde Platon'un yanlış okumalarından dolayı bu hale geldiğine dair duyumlarımız var sizden. Sahne benzetmesinden, sahne kuramından bahsettiniz.
Ben daha çok aslında bir sahneye benzetme ihtiyacı hissediyorum.
Peki bu Platon'un kurduğu sahnede Aristoteles'in yapıp ettiği ne olsa gerek?
Platon ve Aristoteles geçişi, ben onu o şekilde ifade ediyorum. Geçişi bizim felsefe tartışmaları adı altında anladığımız türden bir bağlama sahip değil. Örneğin bilgi bağlamında rasyonalizm ve ampirisizm. Örneğin ontolojik bağlamda Hegel'den sonra idealizm ve materyalizm türü tartışmalar değil. Aslında bütün o ampirisizm, rasyonalizm ve materyalizm, idealizme baktığınız zaman onların aile içi tartışmalar olduğunu görürsünüz. Aile kavgaları <laughs> bizdeki tabirle. Aristoteles ve Platon geçişinde elbette ve bir hoca öğrenci, usta, çırak, tilmiz olarak Aristoteles tümüyle Platon epistemolojisi ve ontolojisini içselleştirerek dönüştürür. Ancak bu dönüştürmenin kendisi bir felsefe problemine indirgenecek bir durum değildir bana göre. Ben şerhimde bu konuyu, bu bağlamı nörokognitif, dolayısıyla da sinir bilişsel bir bağlamda ifade etmeye çalıştım. Daha doğrusu böyle bir bağlamın sorunsalını ortaya koymaya çalıştım. Bir tür ön hazırlığına giriştim. Şimdi bence Aristoteles'in seçimi basit bir felsefe tartışmasından kaynaklanmıyor. Aristoteles'in seçimi Platon'daki sistematik düşüncenin kendisinin aynı şekilde sistematik bir düşünce olarak korunmak kaydıyla tümüyle başka bir biçimde ifade edileceğini söylemesidir. Bu sadece epistemolojik, ontolojik anlamda bir dönüşüm değil. Her ne kadar felsefenin iki temel alanı olduğu için bu şekilde ifade edilebilir olsa da bu çok temelinde bir insan anlayışı ve dünya görüşü dönüşümüdür. Çünkü Platon'la birlikte bizim özellikle idea bağlamında bu dünyayla olan ilişki ve ilgimiz tümüyle bir özgürleşme, hürleşme üzerine kurulu iken Aristoteles'le birlikte bu doğrudan doğruya önümüzdeki dünyanın araştırma ve incelemesine girişmeye dönüşmüştür. O nedenle de bugün bildiğimiz anlamda bilim, Batı bilimi, yani yüzyıllar içerisinde şekillendiği biçimiyle Batı bilimi bugün tümüyle küresel bir hakimiyete sahip bir söyleme dönüşen, dolayısıyla da bilim olarak anılan Batı bilimi doğrudan Aristoteles üzerine kuruludur. Çünkü tümüyle burayı incelemeye adanmıştır. Platon'a göre burayı incelemenin kendisindeki sorun, bu incelemenin kendi zemini sorgulanmadığı sürece aslında bu incelemenin tümüyle mağaranın içinde kalacağı yönündedir. Dolayısıyla da Aristoteles'in tercihi mağaranın içinde Platon'a göre kalmış olmayı kabul etmekle ilgilidir. Ya da yine Platon açısından daha net ifade etmiş olalım. Aristoteles bizatihi mağaranın kendisini hakikat yurdu olarak tesis etmiştir. Daha sonra bu Kant'ta mücessem hale gelmiştir. Ete kemiğe bürünmüştür. Birinci kritikte hakikat adası ifadesinde. <laughs> Yani mağarayı bir adaya çevirmiştir Kant. Ve bu adanın etrafı tabii ki okyanuslarla çevrili olduğu için de işte bir takım denizcilerin sanki başka diyarlarda başka adalar varmış gibi işte bir takım deniz seyahatlerine kalkışmasının kendisinin de dolayısıyla da bir aldanış olduğunu söylemiştir. Şimdi o nedenle bu geçiş Aristoteles'ten sonra bugünkü sonuçları itibariyle elimizde olan bütün sorunların da aynı zamanda kaynağıdır. Bunlardan en önemlisi akıl meselesidir ve akılla ilgili çok temel eleştiriler 20. yüzyılda kendisini göstermeye başlamıştır. Özellikle Frankfurt Okulu'nda, aydınlanmanın diyalektiğinde örneğin bu çok net olarak ortaya konmuştur. Adorno'yla ve dolayısıyla aydınlanmanın diyalektiğinde aklın araçsallaştırmasının neye mal olduğu ya da mal olacağı ile ilgili çok net ve açık bir eleştiri vardır. Şimdi bütün bu akılsallık meselesinin dolayısıyla Platon ve Aristoteles arasındaki geçiş, Platon'un ontolojisi gerektiği biçimini az önce söylemeye çalıştığım haliyle anlaşılamamasının enteresan maliyetleri vardır. Günah keçisinin Platon yapılması gibi. Dolayısıyla da Aristoteles'ten itibaren düşünce tarihi Platon'un ters yüz edilme tarihi olduğu için ben Whitehead'in bu sözünün bir yandan gayet anlaşılır olduğunu düşünmekle <laughs> birlikte az önce söylediğimiz sahne bağlamında Platon'un ontolojisinin ve düşüncesinin gereken biçimiyle ve derinliğinde anlaşılamadığı için aslında bence tam yerini bulmadığını düşünüyorum. Yani çünkü aslında şöyle söylenebilirdi. Platon'dan sonraki tüm bir düşünce tarihi Platon'u ters yüz edişinde düzüne sadık olma tarihidir. <laughs> Çünkü bakın bunu Heidegger çok iyi yakalamıştır. Bir şeyin tersi her zaman düzüne sadıktır. Yani ben üzerimdeki şu giymiş olduğum süveteri ters yüz ettiğimde bu süveter olmaktan çıkmaz. Sadece ben bunu ters yüz giymiş olurum. Dolayısıyla da bu şekilde anlaşıldığında durum çok enteresan bir hal alır bence. Bundan işte biraz bahsetmeye çalıştım kitabımda.
Filozof kimliğinizin yanında bir de ressam kimliğiniz var. Aynı zamanda resimle de çok içli dışlısınız. Burada sanat ve felsefe geçişliliğini siz kendiniz hayatınızda ne kadar tecrübe ediyorsunuz ve bu geçişlilik bir imkan sahası sunuyor mu size? Yani önünüze bir tuval almakla bir makaleyi yazacağınız kağıdı almak arasında nasıl bir imkan farklılıkları var?
Bu çok önemli bir soru ve bu soru benim aslında doğrudan sanat felsefesi olarak anlamaya çalıştığım meselelerin esasında duruyor. Fakat işin içerisinde iş var. Nedir o? O da şu: sanat fiili sanıldığı gibi logosun içerisine, yani akılsallığın içerisine, düşüncenin içerisine dahil edilebilir bir fiil değil. Çünkü esası bizim taklit olarak anladığımızda kaçıracağımız şekilde mimetik. <laughs> Çünkü taklit hep bir asla göre düşünülerek söylenen ve yapıldığı bilinen bir fiil. Benim kitapta açmaya çalıştığım şekliyle mimesis bir aslın taklidi değil. <laughs> Çünkü bana göre olgu bizatihi mimetik. Buna bilinç de dahil olmak üzere. Dolayısıyla ben bilincin bizatihi mimetik olduğunu düşünenlerdenim. Ne demek bu? Bilinçle ilgili şimdiye kadar pek çok şey söylenmiştir. Bunlardan en ilginci Hegel'in diyalektiğidir. Aslında Hegel diyalektikle bize bilinci açar. Onun Geist dediği şey elbette kendilik, öz bilinçtir. Dolayısıyla da kendisinden önceki düşünceyi refleksif, yani dolayısıyla da üstüne yansıtma ve analitik olmakla hadi o zaman kendisine bir terim olarak ifade edememiş. Frege'ler ve Russell'la tohumları atılacak şekilde daha hiç görülmemiş Hegel, çünkü 19. yüzyılın başı. Frege, Russell sonu. O nedenle aslında analitik demeye çalıştığı şey. Dolayısıyla da ben bilincin ne analitik, özellikle ada felsefesi, yani Anglo-Sakson, şimdi Anglo-Amerikan diyelim, analitik, ne de diyalektik olduğuna inanıyorum. Ben bilincin doğrudan mimetik olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla da bilinç mimetik bir zeminde bir rasyonelitenin, akılsallığın ve logosun mümkün kılındığı bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani siz bu mimetik zeminden mimetik olmayan bir diyalektik de bir analitik de çıkarabilirsiniz. Ama eğer diyalektikte olduğu gibi, Hegel diyalektiğinde olduğu gibi oluşu çelişki üzerine kurarsanız Her şeyi doğrudan akılsallığa, olguyu akılsallığa indirgemiş olursunuz ve sonuçta o Hegel'in inanılmaz sonucu ortaya çıkar. Akılsal olan, olgusal olan haline gelir. Ya da analitikteki gibi vardığınız bütün sonuçlar doğrudan doğruya varsaydığınız öncüllerle özdeş hale gelir. Yani kendinizi tekrarlayıp durup kendinizi haklı çıkarmaktan başka hiçbir şey yapamazsınız. Eğer bütün bunların içinden çıkıp gerçekten içinde bulunduğunuz kozmosa, aleme, evrene temas etmek, o temas tecrübesini yaşamak istiyorsanız o zaman yapmanız gereken şey bu mimetik fiilin kendisidir bence. Çünkü ben bilincin bizatihi mimetik olması bakımından qualia probleminin de biraz analitik felsefedeki bağlamda söylemiş olayım, aslında doğrudan doğruya logos itibariyle alogos olduğunu görmemiz gerektiğine inananlardan. Yani qualia problemini senin çözememe sebebin ne demek çözememe? Qualia'yı quantify edemeyişin, yani niteliği hiçbir şekilde nicellik itibariyle ifade edemeyeceğin, nicellik cinsinden ortaya koyamayacağın ve açıklayamayacağını anladığın anda aslında qualia'nın zemininde logosun değil, alogosun olduğunu anlaman lazım. Çünkü logos ölçü demek. Dolayısıyla da ölçü ve ölçüsüzlük arasındaki bir ilişkinin bütününde düğümleniyor insanla ilgili bütün sorunların kökeni ve dolayısıyla da felsefe problemlerinin zemini. Bu mimesis, mimetik dediğimiz ifade, kelime ve terimlerden anladığımız şablonun kırılması gerektiğini söylüyor bize. Bu şablon kırıldığı zaman o zaman bu geçişte her şeyin nasıl oluştuğunu görme imkanına sahip olabiliriz. Şimdi dolayısıyla da benim sanat tecrübemle ilgili kısmın felsefeyle olan ilişkisi benim logos ve alogos bağlamlarını birlikte tecrübe edebilme imkanına sahip olmamla oluşan bir ilginç bir tecrübe içi tecrübe durumu. Siz alogosu tecrübe ediyorsunuz ama onu hiçbir şekilde logosun içerisine koyamıyorsunuz. Logosla alogos'a dair bir takım tanımlara, tariflere girişiyorsunuz ama bu hiçbir zaman o meseleyi halletmenizi sağlamıyor. Dolayısıyla da resim ve felsefe alanındaki tecrübelerim benim özellikle felsefede Platon düşüncesini anlama konusunda inanılmaz şekilde yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Denilebilir ki ya Platon yani hani daha çok işte Pitagoras'tan etkilenmesi bakımından işte geometri bilmeyen giremez demiyor mu? Evet diyor da tam olarak mesele bu. Çünkü geometri görsel matematik, görsel aritmetik. O nedenle de görsellik, görme çok önemli <laughs> Platon'da. Dolayısıyla da görmenin tecrübesi, görme karşılığı çok önemli ve bu nazari bağlam Platon'da ve fikri bağlamla, dolayısıyla da fikriyatla iç içe. Bu çok ilginç bir nokta çünkü nazari ve fikri bağlamların bu şekilde birbirine bağlanma çabası zaten Platon'un o sistematik dediğimiz düşüncesini oluşturuyor. Dolayısıyla da şimdi Aristoteles geçişinde şunu söyleyebiliriz. Aristoteles tümüyle bunu fikri bağlamda yapabileceği düşüncesine sahip olarak Platon'u ters yüz ediyor. Yani diyor ki sende söz konusu nazari bağlamı ben tümüyle fikriyat itibariyle ortaya koyabilirsem ve koyuyorum ve koyabildiğime göre demek ki senin nazari bağlamına ihtiyacım yok. O nedenle de senin idea dediğinden ben biçim anlarsam bunu da hüleyle olan en baştan iç içeliğinde ortaya koyar ve böyle de cevheri buraya getirirsem gözümün önüne koyar ve buna da şuradaki todeti dersem her şey olur biter diyor. Dolayısıyla da bu nazari bağlamın iptali Platon'un ters yüz edilmesidir. Dolayısıyla da Platon'un ters yüz edilmesi düşünce tarihinin asli <laughs> görevi haline gelmesi bakımından nazari bağlamın iptalidir. Bu nazari bağlamın Platon'daki durumu açısından Platon'un buna tümüyle sahip olduğu anlamına gelir mi? Ya da nazari bağlam Platon'da nedir? Ya da nazariyat Platon düşüncesinde hangi bakımdan anlaşılabilir? Bunlar başka meseleler. Bunlar kendi içinde sorgulanabilir meseleler. Ancak çok açık ki diyalektik metotta, diyalektike metodos dediğinde özellikle birleştirme, sünagoge ve diairesis dediği ayırmalarda bu birleştirme ve ayrılma bakımından ideaların bir araya getirilmesindeki bütün parça ilişkisinin birliği doğrudan doğruya bütünsel bir kavrayış olarak nazari bağlamı önümüze koyuyor. Yani dolayısıyla da eğer Platon'da nazari bağlam yoktur, aslında adam fikriyat yapıyor deniyorsa ben bu diyalektike metodosun sünagoge ve diairesis itibariyle çok açık şekildeki bu bütünsel bağlamının nasıl izah edileceğini sormak zorunda kalırım. Bu çok önemli. Çünkü bu analitik olarak anlaşılabilir değildir. Sofist'te bu kısmı özellikle anlatırken örneğin Sofist diyaloğunun şerhinde Heidegger burayı, tam burayı hiçbir şekilde anlamadığını çok net olarak kendi Sofist şerhinde belirtmiştir. Anlamasına da imkan yoktur. Çünkü bu tam da kendi bağlandığı Aristotelesçi zemin itibariyle nazariyatın iptaline dahildir ve tabidir. <laughs> Dolayısıyla da sanat ve felsefe arasındaki geçişte sanattaki görmenin bütünselliğiyle felsefedeki bütün parça ilişkisinin yapısı ve ders formatlarındaki özellikle bizim Boğaziçi'nden analitik formatın öyle ya da böyle kendi içerisinde baskın oluşuyla gelen ne diyelim tecrübe ve eğitim öğrenim yapısının bir araya gelmesiyle oluşan bir ilginç durum. Yani ben buna sentez, karışım vesaire demek istemiyorum. Ancak eğer bana ressam olarak felsefeden faydalanıyor musunuz derseniz söyleyeyim, hayır. <laughs> Yani nasıl faydalanayım? Neresine bakayım? Yani hani <laughs> oturup da ne yapayım yani? Öyle değil. Alogos diyorum ya. Zaten felsefenin dışına çıkıyorsunuz. Yani logosun dışına çıkmadan o alogos, çünkü o alogos ben kitapta onu en son nihai anlamda eyleşik olarak ifade ettim. Eyleşik olması bakımından mimesis doğrudan sizin fiil bakımından katılabileceğiniz bir şey. Bakın burada da katılım var. Yani bir iştirak var. Ama iştirak tümüyle fiili. Dolayısıyla da aynı şeyi meteksis bağlamında idea ve eidolona uyguladığım zaman bunun nasıl mimeton olduğunu ben görüyorum. Ama Platon bunu böyle görmüyor. <laughs> Çünkü gördüğü anda başka şeyler olur gibime geliyor. O eleştiri de öyle söyleyelim kitapta mevcut. Yani ciddi anlamda bir Platon eleştirisi içeriyor Politeia Şerhi.
Çok teşekkür ederiz hocam bu sorulara cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere tekrar.